Selamlar sevgili arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz bin yüz dolar değerindeki Vice eldivenini çekilişle sizlere veriyorum. Eğer bu çekilişime katılmak istiyorsanız çekilişi yapmamı sağlayan C S G O nokta net'in sadece bir tane şartı var dostlar. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Sizler de F B B kodumu kullanarak minimum beş dolar bakiye yatırdığınızda bu eldiven çekilişine otomatik olarak katılmış sayılıyorsunuz. Ayrıyetten F B B kodum sizlere yüzde otuz bonus veriyor dostlar. Diyelim ki yüz dolar bakiye yatıracaksınız. yüz otuz dolarınız oluyor. Hadi diyelim bin dolar yatırdınız, bin üç yüz dolarınız oluyor. Soldan kolay ve güvenilir istediğiniz her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Açabileceğiniz ayrıyetten yedi tane bedava kasa var. Daha sonra sitenin yapmış olduğu kendi çekilişlerine de yine katılabiliyorsunuz. Hadi gelin beyler, kasa açarak katlamaya çalışalım. Eventimiz bitti. Bu eventteki ödüllerimizi henüz toplamamışım. Şöyle bir toplayalım abi. on beş dolarlık bir kasa açtığımda o kasadan bıçak bile çıksa içinden iki tane verecekmiş bana. O yüzden on beş dolara en yakın kasayı arıyorum ve buluyorum. Baha, aha da bu kasayı gördük beyler. Duplicate değil, bedava hakkımız varmış. Yine etkinlikten kazanmıştık. Şöyle bir bedavadan açalım bakalım ne çıkartacağız. Hadi oğlum, on beş dolar verdik. Desolate Space geldi, M dört A dört. Hiç fena değil. Sonuç olarak bedavadan geldi bize. Try again diyoruz. Şu an arkadaşlar içinden eldiven bile çıksa iki tane alacağız. Bakalım şansımıza ne gelecek. Ulan lütfen şuradan bir kere lan. Bir kere bıçak falan gelse. Ah be oğlum. Harbiden bak iki tane bıçağın arasında durdu. Yapacak bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi iki tane S S G kazandık. Yani bu eventleri arkadaşlar mutlaka kaçırmayın. Hatta eventler bitmiş. Eğer kasa açtıysanız F B B kodumu kullanarak ödüllerinizi alın dostlar. Sizlere vakit vermişler bu ödüllerinizi toplayabilmeniz için. Mesela iki dolarlık bir kasa kazandım. Onun dışında dört dolarlık bir kasaya yüzde kırk indirim. Yine yüzde elli indirim var beş dolarlık kasaya. Bunların hepsini şimdi ben videodan sonra alacağım. Daha sonra kullanacağım. Onun dışında da hadi gelin kasa açmaya kaldığımız yerden devam edelim. Aha da Bitcoin kasası beyler on yedi dolardan on dört dolara düşmüş. Bu kasanın fiyatı sürekli değişiyor. Bakalım on yedi dolarken neler çıkıyor abi. Şimdi on tane açtık, yüz dokuz dolar geldi. Zınk diye bir on tane daha açıyorum tabii ki de. Bu kadar erken bırakmayacağız arkadaşlar. Ne geldi? yüz yirmi beş dolar. Yani buradan herhangi bir sarı item çıkartana kadar açmaya devam edeceğim abi. Ben kafaya taktım. Redline geldi ama yine katlayamadık. Hadi abicim devam. Ah be, sarı bir şey geldi zannettim ama gelmemiş. yüz elli dolar geldi. Açmaya devam edeceğim hızlı bir şekilde. Ne geldi? A K Empress gelmiş. Onun dışında bir tane Glow'umuz var. Hiç fena değil. yüz yetmiş dolar geldi. Yani biz bu kasayı aslında yüz yetmiş dolara açmıyoruz arkadaşlar. F B B kodum of iki yüz elli dolar geldi. F B B kodum sizlere yüzde otuz bonus verdiği için aslında bu kasayı yüz kırk dolara falan açıyorsunuz. Hatta yüz otuz bile olabilir. Yani bonusu sizler hesaplayın artık. Açmaya devam edeceğiz. Hadi oğlum bir tane sarı item lan. Bitcoin kasasından bıçak katladım diyeyim ne olursun. yüz yirmi beş dolar geldi. Yani ben bir kasaya böyle takıldığım zaman arkadaşlar bakın mesela uğraş duruyorum ama e, istediğim bıçak gelmedi maalesef. Yapacak bir şey yok. Daha fazla zorlamayalım bu kasayı. Gelin abi bir diğer kasayla devam edelim. Onun dışında daily set diye bir şey var arkadaşlar. Buradan istediğiniz ödülleri alabiliyorsunuz. Mesela üç dolara. Oha lan. Çok iyi olay beyler. Bakın üç tane free case açabiliyoruz bir nokta yedi dolara kadar. Gayet iyi. Duplicate de var. O da sıfır nokta elli centlik. Buradaki daily set bölümünden de bakiyenizle e, kasa alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela iki dolara ne alabiliyorsunuz? bir nokta iki dolarlık bir kasayı bedavaya açıyorsunuz. dört dolarlık bir kasaya indirim kazanıyorsunuz. Bir de abi batarsanız eğer bir dolarlık bir kasa açıp paranızı iade alıyorsunuz. Bak bunlar bayağı iyiymiş lan. İlk kez görüyorum ha. Harbiden bunların en pahalısı hangisi beyler? Direkt alacağım. Abi bunu alacağım. Powerful Free Case bedavaya veriyormuş. yüz dolarlık kasa veriyormuş. Onları da geçtim. Başka neler? Promo kodu geç abi. Başka neler var burada? on altı dolar. Oğlum bunları mutlaka inceleyin. Bakiyenize uygun bir şekilde satın alıp açabilirsiniz. Bayağı iyi bir özellik gelmiş siteye. Ben de ilk kez gördüm. Eventimiz de yok şu an için. Şöyle bir kendi kasamdan açmak istiyorum. Bakın mesela az önce aldığım ödülleri abi. Zınk diye kullanıyorum. üç dolarlık bedavadan açtık. Ne geldi? Battık büyük ihtimalle. Bir tane daha bedava açalım. Hadi oğlum. Bu sefer ne geldi? M P beş Agent geldi. Bu da batırdı bizi. Devam ediyorum. Bu sefer para verip açtım. P iki yüz elli Asimov geldi. Katladık mı? Yani katlamışız. Return in Time diye bir özellik var arkadaşlar. Diyelim ki e, çok kötü bir item geldi. Return in Time'a bastığınız anda e, pas, kasanın parasını geri alıyorsunuz. Buradan bir sürü ödülümüz var ama gelin biz biraz daha pahalı kasalara. Abi uzun zamandır bıçak çıkarmadığım bir kasa var abi. Mining kasalarından. Ahan da beyler Cheap Knife Mining. Bu kasanın içerisinden on iki, on üç şöyle yapalım ya da yüzde bir, üç, dört, beş. iki yüzde bir arkadaşlar bıçak çıkıyormuş. Hadi çıkarmaya çalışalım lan. Zınk. on dolar verdim. Ne geldi? Bıçak gelmedi. Şimdi bundan farmlayacağız arkadaşlar. Her bir açımız on bir dolar. Bakalım ne zaman bıçak çıkartabileceğiz. Bakın ikinci açım da geldi. Bunu saymıyorum ama. Tekrardan başlıyoruz. Hadi oğlum. Geldi mi? Geldi yine. Süper. Trade up'a tıkladık yanlışlıkla. Şimdi kasaların tanesi bir dolar beyler. Hızlı hızlı açacağım. Normalde bu kadar erken çıkma şansı çok zor. Şansımıza iki tane çıktı ama bundan sonra çıkmayabilir bayağı bir süre. Tüm şansımızı kullanmışızdır diye düşünüyorum. Hadi oğlum. yüzde birin yarısı kadar bıçak çıkma şansı var bu kasadan. Şu ana kadar kırk tane açtık. Gelmedi. İlkini saymıyorum zaten ilk gelenleri. Devam. Hadi oğlum. bir dolar kasadan bir tane daha bıçak katlayabilir miyiz? Bir tane daha bıçak katladığım anda bırakacağım. Söz veriyorum. Biraz hırs yaptım. Şimdi bak bayağıdır bıçak gelmemeye başladı. Zaten bu kasanın içinden çıkma şansını görüyorsunuz beyler. Yani bayağı zor aslında. yüzde birin bile yarısı. Yani ne oluyor? iki yüz tane de bir tane falan çıkıyor diye gösteriyor. Hadi oğlum. Oğlum bayağı açtık. Artık gelebilir misin?
Hadi. Rahat yüzü geçmişizdir şu an. Bıçak gelmedi. Tamamen şansa bağlı işte. Yani ilk başta kolay bıçak çıkardığım için e, şu ana kadar tekrar tekrar açtım. Çünkü çıkmama ihtimalini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın mesela sonunda geldi. Yani normalde budur büyük ihtimalle. Sizler hesaplayın abi, kaç para harcadığınızda bıçak geliyor. Onu söylersiniz yorumlarda. Şöyle biz mesela bir tane bıçağımızı aldık. bir dolar kasadan yüz otuz dolarlık bıçağımızı aldık abi. Devam edeceğiz. Eğer sizler de katlamak istiyorsanız tekrar hatırlatıyorum. C S G O nokta net'te F B B kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yüzde otuz bonusu kaçırmak istemezsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.